Ya, siz hiç tansiyon ile kaplumbağa hikayesini duydunuz mu? Bütün okul birazdan sizin kaplumbağa olduğunuzu görecek. Yalnız o hikayede kaplumbağa kazanıyordu. Detaylara takılmıyordum canım. Biz kazanacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu sefer kazanacağız inşallah. Buna da yine karıştıramazlar ya. İnşallah. i̇nşallah. önceki oyunda Bahmetçiler Lanışları yenmişti. Ben de hayretler içindeyim. Neyse, şimdi sıra ikinci oyunda çuval yarışı. Bu oyunda bir tarçan gibi zıplaya zıplaya barış noktasına varan ilk için takım kazanacak. O zaman hazır mıyız? Evet. Sizi duyamadım. Evet. evet. Duyamıyorum. Evet. Tamam o zaman. Üç, iki, bir. Aa! Umut'la örümceğim. Seni çuvala gömeceğim. Dolan, babayın ayaklarına dolan. Bamya'nın kazandığını göreceğim. <laughs> Örümcekleri kim koymuş oraya ya? Arkadaşlar üstüne koşun. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Yani evet, evet sayın seyirciler. Ee, gördüğünüz gibi Bamya'dan epey öne geçti. Nasıl olur? Oo. Bir, iki, üç! Ne harcayacaklar sonu süper güçleri vardı, bizi geçti işte. <laughs> Sıra son oyuna geldi. Bu son oyunu alan takım zaferini ilan edecek. Oyunumuz 9 taşın geliştirilmiş versiyonu. Yarışmacılar parkuru hızla geçip 9 taştan oluşan kureyi topla devirecekler. Rakip takımda 9 taşı tekrar üst üste koyuna kadar atışlarını yapmaları gerek. Çünkü eğer bu sürede atışlarını yapamazlarsa diskalifiye olacaklar. O zaman ilk yarışmacılar için bir alkış. İlk yarışmacılarımız Sinan ve Ayberk. Taşları dizecek kişiler İskender ve Tayfun. <laughs> Yarışmacılar yerlerine geçebilir. Hazır mıyız? Evet. O zaman üç, iki, bir... As ah Sinan yapma bunu. O sene güzel başlamıştın. Aa bak camları kapatın ama burası esiyor. Çocuğun hedefi şaştı. <laughs> Bakalım sallanan hedefe de vurabilecek misiniz?